Safiye kardeşini karşısında görünce rahatlamıştır. Ama olanlardan yine kendini sorumlu tutar. Kendisini hep uğursuz olarak görmektedir. Naci, Safiye vazgeçse de bırakmayacaktır. Hayallerinin gerçekleştirmek için elinden geleni yapacaktır. Esra Gülben'le dertleşir ve Esat gibi fakat daha uzun boylu eş istediğini anlatır. Esra Şükrü'ye aşıktır. Gülben yine tatlı tatlı hayaller kurar. Gülben değişmeye kararlıdır. Esat'a cilveler yapmaya başlar. Ceylan Han'ın polise gitmesini ister ama Han gitmeyecektir. Çünkü kaçıran çocuk onu ailesiyle tehdit etmiştir. Ceylan ise Han'a zarar gelmesini istememektedir. Naci Safiye gidecekleri kar tatilinde sürpriz yapar ve evlenirler. Nermin ise uyuyakalır. Uyandığında odaya gittiğinde babayı göremez. Çünkü babayı diğer oğlu Ömer kaçırmıştır. Ömer babaya baktığı için kaza yapacaklardır.